Merhabalar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün yine yeni bir videoda birlikteyiz. Bakalım bugün size hangi bilgilerle geldim? Ama öncesinde diyorum ki umarım hayatınızda pek çok şey yolunda gidiyordur. En başta sağlığınız olmak üzere neşeniz, mutluluğunuz ve huzurunuz daim olsun diyorum arkadaşlar ve hemen yeni videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım, gelin başlayalım. Arkadaşlar bugün dört tane özellikten bahsedeceğim ben size. Dosyamız yine narsist dosyası, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bugün dört tane özellikten bahsedeceğim. Bu dört özellik bahsedeceğim, bu dört özellik acaba sadece narsist kişilik bozukluğu olan insanlarda mı olur? Narsistik özelliği yüksek olanlarda mı olur? Ya da diğer insanlarda da olabilir mi? Buna bakacağız. Bunları sormuşsunuz. Bununla ilgili bir kısa video çekmiştim. Şimdi biraz daha detaylı birlikte bakalım diyorum. Şimdi bu dört özellik nedir? Bakalım. Birincisi aldatma. İki, bencillik. Üç, yalan söyleme. Dört, kontrolcü olmak. Yani aldatan insan, yalan söyleyen insan, bencil insan ve kontrolcü olan insan narsist midir diye sorduğunuz için şimdi ben buna yanıt vereceğim arkadaşlar. Öncelikle aldatmaya bakalım. Ee, şimdi ihanet etmek, aldatmak, hani insan var olduğundan beri olan bir davranış. Peki her insan aldatır mı? Her kadın aldatır mı? Her erkek aldatır mı? Tabii ki hayır. Diyorsunuz ki hocam aldatmayan erkek yoktur. Hayır, aldatmayan erkek var. Ya da işte bütün kadınlar aldatır mı? Hayır, bütün kadınlar aldatmaz. Bütün erkekler aldatmaz. Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bir kere bunu yani bu ön yargıyı zihnimizden atmamız lazım. Zihnimizi bu, bu anlamda temizlememiz lazım. İlişkilerde her insan aldatmaz, her insan ihanet etmez. Böyle bir gerçeklik yok arkadaşlar. Ama tabii işte son zamanlarda da, son yıllarda da hani çok duyuyoruz. İşte her erkek aldatır, her ilişki aldatılmaya mahkumdur vesaire vesaire. Öyle bir şey yok. Aldatmayan insanlar da partnerlerini, eşlerini aldatmayan da bir sürü insan var. Yani ömür boyu tek eşli yaşayan insanlar var. Şimdi sorumuza geri dönüyorum ben. Ee, her aldatan Narsist midir ve e, her narsist aldatır mı? Şimdi arkadaşlar şöyle ki insanlar partnerlerini ya da eşlerini aldatabiliyorlar. Bu olabiliyor. Kadın olsun erkek olsun aldatabiliyor. Ha, bu aldatmanın tabii e, içeriğine bakmak lazım. Neler var orada? Mesela insanların duyguları bitebiliyor. Bir başkasına aşık olabiliyorlar. Ya da e, yanlış bir eş seçimi oluyor ve e, aslında doğru eşi bulduğunu düşündüğü zaman e, aldatabiliyor. Ayrılmaktan korktuğu için aldatabiliyor insanlar. E, ya da aldatmayı böyle bir e, çeşitlilik gördüğü için, e, hani evlilik monotonlaştı, işte eşimi aldattım ve e, eşime eşimin kıymetini anladım diyen insanlar da olabiliyor. Yani aldatmanın, e, ihanet etmenin partnerine ve eşine pek çok sebepleri var. İşte ten uyumu olmayabiliyor, ten uyumsuzluğu oluyor ve e, aslında eşinin kişiliğinden vesaireden, ilişkisinden memnun, mutlu. E, fakat ten uyumu yok. Cinsel olarak e, bir çekim hissetmiyor. O yüzden de evlilik sürüyor ama e, o kişi eşini aldatabiliyor ve bunu aldatmaktan saymıyor. İşte tek gecelik ilişkiler, ondan sonra işte paralı ilişkiler vesaire vesaire. Yani bu işin burası ve biraz böyle cadı kazanı gibi, e, fazlasıyla karmaşık. Peki, şimdi ne dedik biz? Her insan aldatmaz. Bunu bu paketi bir kenara koyalım. İnsanların e, istatistiklere, klinik çalışmalara, araştırmalara baktığımız zaman aldatma nedenleri var. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Geldim can alıcı soruya arkadaşlar. Her aldatan insan eşini, her aldatan, her ihanet eden insan narsist midir? Yani burada narsist midir derken hem narsistik kişilik özellikleri fazla olan ve narsist kişilik bozukluğu olanlardan bahsediyorum. Her aldatan narsist midir? Cevabımız arkadaşlar, burada biz uzmanların cevabı hayır. Her aldatan insan narsist değildir. Yani siz, eşiniz diyelim ki sizi aldattı, siz bunu öğrendiniz. Aa evet eşim beni aldatıyor, o zaman narsisttir demeyeceksiniz arkadaşlar. Hani zaten bu konuyu uzmanlar koyuyor biliyorsunuz. E, ve her aldatan da narsist değildir. Fakat arkadaşlar işte diğer önemli altını e, kırmızı kalemle çizmemiz gereken bir cümle. Ama her narsist aldatır arkadaşlar. Her aldatan narsist değildir ama her narsist aldatır. Çünkü narsistler tek eşli değildirler, çok eşlidirler. Her aldatan çok eşli midir? Yok, hayır. Dediğim gibi aşık olmuştur, duygu, duygusu bitmiştir, işte mutsuzdur vesaire vesaire. E, bu yüzden aldatmıştır ama e, Sonra yani e, partnerini ya da eşini aldattığı insanla beraber olup partnerinden ayrılıp ya da boşanıp o insanla da tek eşli yaşayan ömür boyu birçok insan var. O zaman ne diyoruz biz? Her aldatan narsist değildir. Ancak her narsist aldatır ve tek eşli değildir arkadaşlar. Geldim ikinci konuya. Bencillik. Şimdi arkadaşlar her insanın bencil tarafları vardır. Ben hiç bencil değilim. Yani yok öyle bir şey. Ben hiç bencil değilim. Her insanın bencil tarafları vardır. Kendisini, kendi isteklerini, kendi beklentilerini ön plana çıkardığı ya da kendini düşündüğü e, süreçler vardır. Yani olmasa zaten bu e, biraz garip olur, sağlıklı olmaz, patolojik olur. Yani hepimizin e, zaman zaman kendimizi düşündüğümüz bencil, bencilce taraflarımız vardır arkadaşlar. Peki soru şu, her bencil insan narsist midir? Her bencil insan narsist kişilik bozukluğuna sahip midir? Cevabımız hayır. Her bencil insan kişilik özelliğinde bencillik olan her insan narsist değildir arkadaşlar. Bakın işte partnerim çok bencil, eşim çok bencil, evet narsist diyemezsiniz. Çünkü her bencil narsist değildir. Her insanda, sizde de arkadaşlar bencil taraflar vardır. Ancak nereye geldim şimdi? Her narsist bencildir arkadaşlar. Evet, her narsist bencildir. Her narsist aldatır, tek eşli değildir ve her narsist bencildir arkadaşlar. Ama her bencil narsist değildir. Yani sizin eşiniz ya da partnerinizin bencilce özellikleri olabilir. Zaman zaman kendisini e, çevresindeki insanlardan, sevdiklerinden biraz daha fazla düşündüğü süreçler olabilir. Ama bu onun narsist olduğu anlamına gelmez. Ama her narsist sürekli bencildir. Yani insanlarda bencillik vardır ama bu devamlı değildir. Hani dersiniz ya şu olayda işte eşim çok bencil davrandı. Bir de şöyle dersiniz, eşim her olayda çok bencil davranır. Eşim her zaman bencildir. Her zaman o, onun istekleri ön plandadır ve kendisinden başka hiç kimseyi düşünmez. İşte narsistik özellikler böyle bir şeydir arkadaşlar. Demek ki her bencil insan narsist değil ama her narsist bencil oluyor. Evet, geldim üçüncüye. Nedir? Ne dedik? Yalan söylemek dedik.
Yalan söylemek, bu da her insanda olan bir davranış. Hep söylüyorum, eğer ki bir insan ben hayatımda hiç ama hiç yalan söylemedim diyorsa aslında o insan e, en büyük yalanı söylüyordur. Çünkü her insanın zaman zaman hayatında yalanlar olur arkadaşlar. Günü kurtarmak için olur, kendini kurtarmak için olur, karşı tarafı üzmemek için olur. Mesela ben danışanlarımdan böyle sözler çok duyuyorum. Hani yalan söylemiş eşine ya da sevgilisine, neden yalan söyledin? Çünkü hocam diyor, yani ona doğruyu söylediğim zaman o çok üzülecekti. O yüzden yalan söyledim. Sonra bakıyorsunuz, yani tabii ki hiç söylenmemesi ideal olan o da. Sonra bakıyorsunuz hani o kişinin söylediği yalan da o kadar e, hani karşı tarafa e, ya da ilişkiye zarar veren bir yalan değil. Yani çok böyle şey, ne denir ona, onların dışında olan olaylarla ilgili olmuş bir yalan. Hani beyaz yalan, pembe yalan falan filan denilen cinsten. Ee, yani diyeceğim o ki, lafı uzatmayayım. Her insanın eşine, partnerine, arkadaşlarına söylediği yalanlar zaman zaman olmuştur. O olur, ömür boyu olur. İnsanlar bazen hatta kendilerine bile, kendimize bile yalan söylediğimiz olur değil mi? Ancak şimdi her yalan söyleyen narsist midir? Soru bu. Cevabı duyayım. Hayır, her yalan söyleyen narsist değildir arkadaşlar. Her yalan söyleyen insanda narsist kişilik bozukluğu vardır demiyoruz. Ama ne diyoruz? Her narsist yalan söyler arkadaşlar. Her narsist karşı tarafı kandırır, e, oyunlar oynar ve yalan söyler. Demek ki biz her yalan söyleyen, yani işte eşimiz, sevgilimiz ya da arkadaşımızın bir yalanını yakaladık. O hemen bu bir narsisttir demiyoruz. Diyemeyiz böyle bir şey. Ama eğer ki narsist bir eşiniz ya da sevgiliniz varsa onun sık sık yalan söylediğini bir süre sonra anlarsınız. Ve hani bu yalanlar da çok manipülatif yalanlardır. Yani sizi böyle e, avucunda oynatmak için söylediği yalanlardır. Yani demek ki her yalan söyleyen insan narsist değildir ama her narsist yalancıdır arkadaşlar. Bu böyledir. Geldim sonuncusuna, kontrol. Biliyorsunuz narsistler e, aşırı kontrolcü insanlardır. E, ama kontrol davranışı hepimizde vardır.
Değil mi? Mesela hani bir yeni bir ortama girdiğimizde bile e, hemen etrafı beynimiz kontrol eder. Zihnimiz kontrol eder. Hani tehlikede miyim, değil miyim, güvende miyim? Şöyle bir bakarız çevremize, çevremizdeki insanlar, insanlara ya da bulunduğumuz mekana e, ve evet güvendeyim deriz. Yani aslında uyandığımız andan itibaren beynimiz her şeyi kontrol etmekle yükümlüdür. İşte sabah olmuş mu, hava soğuk mu, değil mi, yağmur yağıyor mu, güneşli mi, karlı mı vesaire vesaire. İşte yataktan kalkarız, işte sürekli bir kontrol vardır ve bu kontrolün amacı da e, insanın kendisini güvende hissetmesi içindir. Bazı insanlar diğer insanlara göre daha kontrolcüdür. Bazıları daha rahattır, daha az kontrolcüdür. Kimisi de aşırı kontrolcüdür. Peki her daha fazla kontrolcü olan insan, her aşırı kontrolcü olan insan narsist midir? Ya da bu insanlarda narsist kişilik bozukluğu var mıdır diye soracak olursak arkadaşlar, hayır. Her kontrolcü olan insan narsisttir diyemeyiz arkadaşlar, dememeliyiz. Çünkü hem bizim zihinsel yapımızda kontrol mekanizması var, hem de yaşadığımız olaylar, yaşadığımız travmalar, bize yaşatılanlar bizim diğer insanlara göre biraz daha kontrolcü olmamızı gerektirmiş olabilir. O yüzden de her kontrolcü insan için biz narsist demiyoruz arkadaşlar. Ancak ne diyoruz? Her narsist aşırı kontrolcüdür. Çünkü, çünkü narsistler e, hayatı, ilişkileri, e, sağlıklı yaşamayı bilmedikleri için e, ve nasıl bir e, iletişim kuracaklarını da bilmedikleri için onlar sürekli e, ilişkiyi kontrol altında tutmak isterler. Kontrol kendilerinde olsun isterler. Böylelikle kendilerini e, yüceltirler. Güç onlarda olsun isterler ve ancak bu şekilde karşı tarafı manipüle edebilirler bu kontrol mekanizmaları sayesinde. Yani bir narsist için e, kontrolsüz davranmak diye bir şey arkadaşlar söz konusu değildir. Onların her davranışları, her sözleri, e, özellikle narsist kişilik bozukluğu kısmında e, bir kontrol e, sürecinden geçerek yap- e, yapılmıştır. Her davranışları, her sözleri, e, her yaptıkları. O yüzden de her e, aşırı kontrolcü ya da kontrolcü insan narsist midir?
Hayır diyoruz ama her narsist aşırı kontrolcüdür. Siz böyle rahat bir narsist göremezsiniz arkadaşlar. Kaygılıdırlar. Kaygılı oldukları için de e, kontrol duyguları gelişmiştir. Karşı tarafı ellerinde tutmak için, kaybetmemek için. Ama bunlar böyle hani günlük hayattaki öyle minik minik kontroller değildir. İşte nerede kaldın? Hani insanlar eşlerine sorabilir. Geç kalınca neredeydin diyebilir. Telefonunu karıştırabilir. Ondan sonra onu aldatıp aldatmadığından şüphe edebilir. Yani bu tür e, kontrollerden şüphe ettiği için işte eşinin peşine düşebilir. Bu tür kontrollerden bahsetmiyorum. Çok daha farklı, çok daha manipülatif. Yani siz onun sizi kontrol ettiğini anlamazsınız bile. Hani öyle bir kontrolden bahsediyorum ben. Yoksa e, normal hayattaki e, insanların birbirlerini kontrol etme istekleri değil. Onlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. O zaman her kontrolcü insan e, narsist değildir. Ama her narsist aşırı kontrolcüdür arkadaşlar. Evet, durum böyle. E, narsist olan insanlarla olmayan insanlar arasındaki e, çektiğim kısa videonun biraz daha detaylısını sizlerle paylaşmak istedim. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek gelin yavaş yavaş şimdi videomuzu kapatalım. Ben Psikolog İlkim Öz, hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.